Karasu Adapazarı yolu D altı yüz elli karayolu üzerinde meydana gelen kazada bir kişi hafif şekilde yaralandı. Adapazarı istikametinden Karasu istikametine seyir halinde olan araç sürücüsünün bir anlık dikkatsizlik sonucu direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine yoldan çıkarak tarlaya uçtu. Araç sürücüsü çevreden yardıma gelen vatandaşların yardımıyla araçtan çıkartıldı.
Sistem üzerinden alkol testimizi yapalım. Ondan sonra herhangi bir sakınca yoksa kaskımız var mı? Dursun şunu vereyim ben sana.